Merhaba arkadaşlarım. İkinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler başlayalım. Test iki birinci soru. Elif tahtada yazan denklem sistemini inceleyerek bu denklem sistemini sağlayan yalnızca bir gerçel x y sıralı ikilisi vardır iddiasında bulunuyor. İddia doğru olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlarım yukarıdaki denklem iki değişkene bağlı, bir değişkene bağlı yapmak için y'yi yalnız bırakayım. Artı iki karşı tarafa eksi iki diye geçer. Burada y gördüğüm yere yazayım. X kare eksi mx artı iki x eksi iki artı altı eşittir sıfırdır. X kare buradan x parantezine alır isem iki eksi m gelir. Buradan da artı dört eşittir sıfır olmalı. Denklemin bir çözüm kümesi olabilmesi için diskriminantının sıfır olması lazım. Veya burası arkadaşım e, sıfır, e, sıfır olması çift katlı kök olduğu anlamına gelir. Yani x'e x ya eksi ikiye eksi ikidir ya da artı iki artı iki çift katlı kök köklerin aynı olduğu anlamına gelir. Yani ya ortası eksi dört x gelir ya da artı dört x gelir. Yani x'in katsayısı iki eksi m ya eksi dörttür, iki eksi m ya da artı dörttür. Karşı tarafa atarsam m'imiz altı, karşı tarafa atarsam eksi iki. M sıfırdan büyük oldu dediği için eksi iki olamaz, m de altı gelmeli. Yine diskriminanttan da aynı şekilde ikinci yol olarak bulabilirsiniz. Geçtim ikinci soruma. Şöyle bir denklem verilmiş, x ve y tam sayı. X çarpı y nedir? Arkadaşlarım bakın buradaki ifadeyle şuradan eksi üç parantezini alır isem x eksi iki y artı beş elde ederim. Bu ifademle bu ifadem aynı. O zaman x eksi iki y'ye a der isem a eksi üçün karesi eksi üç a artı beş eşittir sıfır. Birincinin karesi iki katı eksi altı a eksi üç a eksi dokuz a artı dokuz beş daha on dört eşittir sıfır. A'ya a eksi yediye eksi iki ortayı verir, direkt yazarız. A eksi yediye a eksi iki, burayı sıfır eşitlersem yedi, burayı sıfır eşitlersem de iki gelir. Şimdi arkadaşlarım alttaki denklemde de yani ister yazabilirsiniz veya şöyle. A ne demekti? X eksi iki y idi. X eksi iki y eşittir iki. Şimdi ben bunu iki kare farkı uygular isem x eksi iki y'ye x artı iki y eşittir yirmi bir olmalı. Şimdi x ve y'nin tam sayı olması için eğer ben buraya iki dersem yirmi bir bölü iki olur, kesirli olur, tam sayı olmaz. O yüzden yirmi bire bölünebilen yedi demem lazım. Burası da üç gelir arkadaşım. X eksi iki y yedi, x eksi, pardon, x artı iki y de üç. Taraf tarafa topladığım zaman y'ler gider. iki x eşittir ondan x eşittir beş gelir. E karşı tarafa atar isem beş eksi iki y yedidir. Eksi iki eşittir iki y'den. Y'miz de eksi bir gelmeli. X'in beş, y'miz eksi bir. Çarptığım zaman eksi beş yani B şıkkı olmalıdır.
Geçtim üçüncü soruma. X çarpı y nedir? Şimdi arkadaşlarım yine bir değişkene bağlı yazar isem y'yi yalnız bırakayım. Şöyle x eksi dört diye gelir. Eksi y'yi bu tarafa attım, dördü bu tarafa attım. Yerine koyayım. X kare eksi x çarpı x eksi dört artı dört x eksi yirmi dört eşittir sıfır. Dağıtıyorum. Eksi x kare artı x kare gider. Artı dört x dört x daha sekiz x eksi yirmi dört eşittir sıfır. X eşittir buradan üç gelmelidir. E üçü yerine yazarsam arkadaşlarım y'yi bulurum. üçten dört çıktı. Y'miz de eksi bir. E üç ile eksi birin çarpımı eksi üç. A şıkkı gelmelidir. Geçtim dördüncü soruma. Kare biçimdeki şekil birdeki kartonun bir kenar uzunluğu şöyle ayarlamamda yapayım. X santimdir. Bu kartonun her köşesinden kenar uzunluğu y santim olan kareler şekil ikideki gibi kesilip atılıyor. Kalan parçanın bir yüzün alanı on iki santimetre kare, x artı y beş olduğuna göre diyor x kaçtır? Şimdi bir kere bunun karenin alanı x karedir. Bir tanesinin alanı y kare, dört tane çıkarıldığı için dört y kare eşittir on iki. Normalde iki kare farkı vardır ama x eksi iki y veya artı iki y olmadığı için e, yapamam. Bir değişkene bağlı yazmam lazım. Y karenin katsayısı arkadaşlarım büyük olduğu için burada x'i y türünden yalnız bırakmam. E, arkadaşım hatta şöyle yapayım pardon. X'i y türünden yalnız bırakırım ki y karenin katsayısı büyük olduğu için x türünden bırakmam. Yani beş eksi y gelir. E burada yerine koyayım. beş eksi y'nin karesi eksi dört y kare eşittir on iki. Alalım. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı y kare. Eksi dört y de burada var. Hemen ikisini birlikte değerlendirelim. Eksi üç y kare on ikidir. Attım karşı tarafa üç y kare artı on y eksi on üç eşittir sıfırdır. üç y'ye y diye ayrılır. Eksi bire artı üç ortayı verir. Yani y'miz eksi on üç bölü üçtür ya da y'miz birdir. Uzunluk hiçbir zaman eksili gelemeyeceğinden dolayı y'miz bir alınır. Y'miz bir ise x'imiz dörttür. Benden zaten x'i istediği için B şıkkı gelmeli. Geçtim beşinci sorum arkadaşlarım. Dik koordinat sisteminde şöyle bir parabolü ve D doğrusu verilmiş. E, ikisinin diyor kesişim noktası A ve B'dir. A ve B noktalarının koordinatlarını bulmak için aşağıdaki denklem sisteminden hangisinin çözümünün bulunması gerekir? Yani bir parabolün bir de doğrunun denklemini yazın diyor. E, bir eksi ikiyi veren kök x artı ikidir. ikiyi veren kök x eksi iki çarpı a eşittir fx olmalı. Şimdi sıfır verdiğimde dört olmalı. sıfır veriyorum iki eksi iki çarpı a eşittir dört. Sadeleştirdiğimiz zaman a'mız eksi bir gelir. iki kare farkından x kare eksi dörttür çarpı eksi bir eşittir fx. Eksi ile çarptığım zaman dört eksi x kare fx gelir.
dört eksi x kare gelmesi lazım. Karşı tarafa attım. dört eksi x kare. Bu da gelir. Bunu karşı tarafa atarsam x kare eksi dörttür. Bu zaten dörtlü bir şey gelmez. üç tane şıkkı eledik. Geldim doğrunun denklemine. X bölü eksi iki, y bölü iki eşittir bir. Eksi bir ile çarptığım zaman eksi x artı y eşittir iki gelir. Arkadaşım yani y eksi x iki gelmeli. O da A şıkkında var. Hani uzun uzun denemenize gerek yok. sıfır verdiğimde dört olan. Mesela x'e sıfır verdiğimde y'si dört. Ondan sonra doğruya gelelim. sıfır verdiğimde bakın x'e y'si iki olmalı vesaire. Noktaları da sağlattırabilirsiniz. Geçtim arkadaşlarım arka sayfaya. Şöyle ayarlamamı yapayım. Altıncı soru. iki x kare eksi xy artı dört x eşittir üç, y eşittir kx. Denkleminin sisteminin gerçel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir. K'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi burada y gördüğüm yere kx yazarsam arkadaşlarım iki x kare eksi x çarpı kx artı dört x eksi üç eşittir sıfır. Buradan dağıtırsam e, iki x kare eksi kx kare artı dört x eksi üç sıfırdır. X kare parantezinde iki eksi k artı dört x eksi üç sıfır. E, gerçel sayılarda boş küme olabilmesi için diskriminant küçüktür sıfır olması lazım. B kare eksi dört A C küçüktür sıfır olmalı. B'si arkadaşım dört, karesi on altı. A'sı burada iki eksi K'dır. C'si de eksi üç küçüktür sıfır. Eksi üç ile eksi dördün çarpımı artı on iki gelir. iki eksi K küçük sıfır. Dağıtıyorum. yirmi dört on altı daha burada var kırk. Dağıttım eksi on iki K karşı tarafa artı on iki K diye geçer. E, dörde bölersem sekiz, pardon dörde bölersem on, dörde bölersem üç, on bölü üçten büyük olmalı. E, burası yaklaşık üç nokta üç küsür bir şeydir. üç nokta üçten sonraki büyük olan en küçük değerim dört gelmelidir. Geçtim yedinci soruma. A ve B birer gerçel sayı. Şöyle denklem verilmiş. Buna x kare artı y kare nedir? Hemen yerine yazıyorum. X kare eksi xy artı bir eşittir yedi. X kare eksi xy karşı tarafa atarsam altı gelir. E şimdi buradan da y yazarsam y kare eksi xy artı bir eşittir dört. Karşı tarafa attım arkadaşlarım. Y kare e, eksi xy eşittir üç gelmeli. Yukarıdan x parantezini alır isem arkadaşlarım x eksi y eşittir altı gelir. Aşağıdan y parantezini alır isem y eksi x eşittir üç. Taraf tarafa oranladığım zaman bunlar gider. X bölü y oranı bunlar da gider. Burada eksi bir kalır. Burada da iki, yani eksi iki olmalıdır. X eşittir buradan eksi ikiye gelmelidir. Denklemde x gördüğüm yere eksi ikiye yazarım. Hangisini yazarsam önemli değil. Hemen yazalım bakalım. X gördüğüm yere eksi ikiye yazar isem buradan da artı iki y kare eşittir üç. üç y kare eşittir üçten y kare eşittir bir gelir arkadaşım.
Y kare bir olduğuna göre y'miz y artı bir, y eksi bir. Buraya bir versem eksi ikidir. Buraya eksi bir versem de artı ikidir. Ama eksi ikinin veya artı ikinin karesi değişmez dörttür. Toplamları da beş olmalı. Geçtim sekizinci soruma. X'in alabileceği değerler çarpımı nedir? Şimdi ilk önce bir taraf tarafa ne yapayım? Toplayayım veya direkt çıkartıp X'in alabileceği değerleri de bulabilirsiniz arkadaşlarım. Hatta direkt toplamayayım da yukarıdakini eksiyle çarpayım. Buradan iki x kare gelir. E, çarptığım zaman eksi on altı eksi dört eksi yirmi eşittir sıfırdır. E, kökler çarpımı arkadaşlarım c bölü a'dan eksi yirmi bölü ikiden eksi on A şıkkı gelmeli. Uzun uzun köklerini bulmaya gerek yoktur. Geçtim dokuzuncu soruma. X artı y toplamının en küçük değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlarım hemen yapalım. Ve buradan x e, artı biri karşı tarafa atarsam eksi bir. X çarpı y eksi y ilk aklıma gelen. Y parantezini alırsam x eksi bir, x eksi bir eşittir sıfır. Bir eşitliğin her iki tarafında aynı ifade varsa ilk önce sıfır olabilir. Mesela x buradan ne gelebilir? bir. Şimdi sıfırdan farklıymış gibi sadeleştirirsem, yani x eksi bir sıfırdan farklıysa y'miz bir gelmeli arkadaşlarım. Şimdi x yerine bir koyarsam bir artı y kare eşittir iki y artı dokuz. Karşı tarafa atarsam y kare eksi iki y eksi sekiz eşittir sıfır. Y'ye y gelir, eksi dörde artı iki. Yani y'miz ya dört ya da eksi iki gelmelidir arkadaşlarım. Aynı şekilde bu kez y'ye verdiğim zaman bakın y'ye bir verdiğim zaman aynı denklem gelir. X kare artı bir, bu kez iki x artı dokuz, yine aynı şekilde x'im ya dört ya da eksi iki gelir. Fark etmez yani. O yüzden mesela herhangi birini almam yeterli. Ben x'i bir almış iken y'miz ya artı dört ya eksi iki geldiği için en küçüğünü alırım eksi iki ve toplamımda eksi bir gelir. E bunlar yerde değiştirebilir. Yani y'miz bir aldığında bu kez x'imiz eksi iki değeri alabilir arkadaşlarım. Geçtim onuncu soruma. Selim alanı kırk e, pi santimetre kare olan şekil birdeki dikdörtgen biçimindeki karton uygun şekilde katlayarak şekil ikideki gibi üstü açık ve altı e, açık sanırım silindir elde ediliyor arkadaşlarım. Silindirin hacmi seksen pi santimetre küp olduğuna göre yüksekliği kaçtır? Şimdi hemen ben buraya R dersem bunun arkadaşlarım çevresi şurayı verir. E, iki pi R'dir. Hemen açarsam burası iki pi R. Yüksekliği H, burası H. Neydi silindirin hacmi? Taban alanı çarpı yükseklik eşittir seksen pi olmalı. Bakın pi'ler gitti. R kare çarpı H seksen olmalı. E bunun baştaki alanı iki pi R çarpı H kırk pi gelmeli. Pi'ler giderse ikiler de giderse R H da buradan yirmi gelmeli. E buradaki oranlarsam bakın H'lar gider. R eşittir dört gelmeli. Ama bana H'ı soruyor. R gördüğüm yere dört koyarsam çarpı H yirmiden H'ımız da beş, C şıkkı olmalıdır.
Geçtim on birinci soruma. Online ders yapan Hasan Bey öğrencilerine aşağıdaki soruyu sormuştur. Öğretmen sorusunu çözmek isteyen Ayşe sırasıyla aşağıdaki işlemleri yapmış. İlk kez kaçıncı adımda hata yapmıştır? iki x eksi y beş, y'yi yalnız bırakmış, karşı tarafa atmış, doğrudur. Şimdi ne yapmış? X kare eksi y kare eşittir sekizde y gördüğü yere bunu yazmış. O da doğrudur. E, x kare e, bunun karesini almış. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı almayı unutmuş. Sadece bunun karesi almış. O zaman ilk hatayı üçüncü adımda yapmıştır.